Sen buraya hiç daha önceki sevgililerinden birini getirdin mi?
Hayır. Sadece sen. Burada sadece senin ve benim nefesim var. Senin ne işin var burada?
O gece yatak odanda unuttuğum eşyalarımı toplamaya geldim.
Teşekkür ederim.
Fahriye'yi arasana.
Hayırdır, niye atar yaptın sen ya?
Ya ara, neredelermiş öğren.
Neriman'la ikisi neredelermiş öyle mi? Aramam. Sana ne oğlum Neriman'dan ya?
Can, arıyor musun aramıyor musun?
Ne var?
İyilik güzellik canım, çok özledim de. Neredesin? Pardon, neredesiniz?
Cehennemin dibindeyiz Cihan, tamam mı? Geliyoruz. Allah Allah.
Ne dedi?
Geliyorlarmış. Sen bu gidişle kafayı yiyeceksin ha.
Macit, Pelin nasıl?
Gayet iyi. Özgür, Pelin'i de alıp buradan gider misiniz?
Hayır.
Özgür, lütfen itiraz etme. Yalnız kalmak istiyorum.
Macit yine bana dayanılmaz şeyler söyledi Duygu. Gerçi bu onun tarzı değil mi?
Senin tarzın ne Pelin?
Ben onu Neriman belasından korumaya çalışıyorum.
Koruma Pelin. Bırak ne hali varsa görsün. Yeter, vazgeç artık. Macit Neriman'dan vazgeçmez. Görmüyor musun? Her yolu denedin Pelin. Her yolu denedin. Olmuyor.
Dostum, bak seni anlıyorum. Çok kötü bir durum. Ama Neriman biraz sakinleşsin. Bunların Pelin'in yeni bir oyunu olduğunu anlayacak. Sıkıntı yapma dostum ya. İnan bana her şey yoluna girecek.
Pelin, ben de seninle birlikte geleceğim. Macit. Olanlar için çok üzgünüm. Özgür, benim Pelin'le birlikte gitmem gerek.
Tamam canım. Hadi.
Neriman telefonu çalıyor. Neriman Macit arıyor bak.
Neriman.
Ben Fahriye. Neriman seninle konuşmak istemiyor.
Tamam. Ona söyle bu sondu. Onu bir daha aramayacağım. Neye inanmak istiyorsa ona inansın.
Macit'i ara, aşağı insin. Onunla konuşacaklarım var.
Konuşmak için geç kaldın. Macit evde değil.
O zaman ara İnci, ara. Hemen gelsin.
Peki.
Ne var anne?
Macit, iyi misin oğlum?
İyiyim anne, ne var?
Macit, hemen eve gelsen iyi olur. Çok önemli. Baban seninle konuşmak istiyor. Bilmediğin çok şeyler oldu. Pelin...
Pelin hakkında tek kelime daha duymak istemiyorum. Şirkette Pelin de umurumda değil.
Kızlar nerede? Odalarında da değiller.
Bilmiyorum.
Açmıyor telefonu da. Pelin de sorumsuzlukta sana benzemiş.
Feyza, kavga mı etmek istiyorsun? Bunun için kızları bahane etmene gerek yok.
Bütün her şeyimiz ipotek altında. Pelin'in verdiği para 10 milyon dolar. Ve senin ruhun bile duymadı. Pelin Macit'i değil Kerim'i kurtardı. Pelin'in Macit'i kurtarmak için bu kadar parayı gözden çıkarmasına nasıl karşı çıkmazsın sen? Ama bu hayatta neyi doğru yaptın ki zaten?
Feyza, neden evlendin benimle? Beni hiç sevmedin mi?
Hayır. Sana aşık olduğumu düşünmedin herhalde.